Aslına bakarsanız şu yaşadıklarımız gerçekten tarihe geçecek olan gelişmeler. Türkiye'nin, düşünün ki şimdiye kadar petrol keşfi, gaz keşfi yapması asla düşünülebilir bir şey değildi. Biz bunu daha önce denedik. Defalarca denedik. Bu işten iyi anladığı düşünülen uluslararası şirketlere gelin burada petrol arayalım dedik. Geldiler. Petrol kuyularına baktılar. Burada petrol yok. Aman ha, üstünü de betonla kapatın dediler. Ve çekip gittiler. Şimdi biz Karadeniz gazını bulduktan sonra ve düşünün ki kendi sınırımızın hemen diğer tarafında Suriye'de, Irak'ta adeta yerden petrol fışkırırken bizim Nusaybin'imizde, Şırnak'ımızda, Batman'ımızda neden petrol olmasın diye sorgulamaya başladığımızda işler değişti. İşte o zaman o kapatılan kuyulara tekrar bakma ihtiyacı doğdu. Her kazılan kuyuda tabii ki petrol bulamazsınız. Ama bulanlar da arayanlardır. İşte bu kadar basit. Ve şimdi ne oldu? Şu anda bulunan rezervlerle birlikte bir yanda petrol, diğer yanda doğalgaz, öbür yanda toryum, diğer yanda hidrokarbon yatakları ve bütün bunlar değerlendirildiğinde Türkiye önümüzdeki süreçte hiç de karamsar bir tablo çizmiyor. İşte petrole geçmeden gazdan başlayalım. Şu anda Tuna 1 kuyusunda, Türkali 1 kuyusunda toplam bulunan Karadeniz gazını şöyle bir ele aldığımızda doğalgaz rezervinin piyasa değeri 1 trilyon dolar. Toplam keşif 710 milyar metreküp Karadeniz gazında. Bu cepte. Yeter mi? Yetmez. Daha fazlasını bulmamız lazım. Ama bizim daha fazlasını bulmamız lazım. Orada da belki bir yerlerde o doğal gazlar, petroller duruyor. Nasıl bulacaksınız? İşte son teknoloji ürünü Türkiye'nin edindiği gemilerle arayacağız. Ve bu şekilde yeni rezervler buldukça ekonomimize yeni canlar da gelecek. Yeni nefes boruları da açılacak. Karadeniz gazının şu anda evlerde 31 Mayıs'a kadar ücretsiz olarak kullanılması güzel değil mi? Herkesi memnun etmiyor mu?
Hani o aylardır tartışılan bakalım kombileri açabilecek misiniz diyenler vardı ya, işte onlara en net cevap verilmiş olmuyor mu? Bu hepimizin işine yaramıyor mu? Tabii ki yarıyor. Şimdi geldiğimizde, bu tarafa geldiğimizde Sakarya gaz sahasından sonra özellikle ülkemizin doğu güneydoğu illerinde neden petrol bulamayalım? İşte bu sorunun cevabının peşine düştü Türkiye ve aramalara başladı. Ama bu aramalar yapılırken tam da oralara Cudi dendiği zaman, Gabar dendiği zaman, Tendürek dendiği zaman ne geliyor aklınıza? PKK terör örgütü değil mi? Oraya bu teröristleri yerleştirenlerin asıl amacının orada bulunan petrolün başına o teröristleri koymak olduğu da şimdi artık daha açık, net olarak ortaya çıkıyor. Bakınız, Gabar petrolü keşfedildiğinde 2022 yılıydı. Ve o 2022 yılında 150 milyon varil net petrol rezervi sahası olduğuna karar verildi. Orada yapılan sondajlar devam ediyor. İlk bulunduğunda Gabar petrolü kuyuda günlük 5000 varil üretiliyordu. Şimdi şöyle bir hesap var, o önemli. Türkiye'nin günlük ihtiyacı yaklaşık olarak 950 bin varil. 950 bin varil. Sadece Gabar'da, Cudi Gabar'da bulunan ve işleme tabi tutulacak olan petrol sadece Cudi Gabar'da 100 bin varil. İşte hesap ortada. Türkiye'nin günlük ihtiyacının 9'da birini sadece Cudi Gabar'dan temin edebiliriz. Bu az. Bakın eleştirelim. Hadi eleştirelim. Bu az. Neden daha önce bulmadınız? Neden daha çok bulmadınız? <laughs> Eleştirelim. Ama o zaman da şöyle bir cevap akla geliyor. Arka bahçenizde petrol, arka bahçenizde petrol buldunuz. Ya az mı çok mu? Bunun hesabını yapar mısınız? İşte bütün mesele de bu zaten. Yani Gabar'da şu anda üretilen, çıkartılan ve çıkartılacak olan petrolün Bizim ihtiyacımız olan petrol olduğunu da altını çizmemiz lazım. Şimdiye kadar yaklaşık günlük 45 bin varil civarıydı. Yeni keşiflerle beraber 100 bin oldu. İnşallah yarın öbür gün 500 bin olur, 1 milyon olur ve Türkiye net petrol ihracatçısı bir ülke haline gelir. Sadece Gabar değil, biliyorsunuz Diyarbakır'da da petrol kuyularında 22,5 milyon varil petrol rezervi keşfedildi ve Adana'da Çukurova sahasında 8 milyon varil daha, günlük 1500 varil üretiliyor. Dolayısıyla buradaki petrol yataklarıyla birlikte Türkiye artık farklı bir ligde diyebiliriz.